Efendim merhabalar. Aslında bugün yayın yapmayacaktım. Hafif bir viral bir grip bulaştı. Evde üç tane okul çocuğu olunca mutlaka bir şekilde yakalanıyorsunuz. Ama Erdoğan'ın hamleleri devam ediyor ve bu hamleleri okuyup yorumlamamız gerekiyor. Buna yakından inanıyorum. Şimdi Erdoğan'ın gördüğü şu: İmamoğlu'nu yok sayarak bir şey yapamayacağını ve onun böyle gereksiz bir şekilde toplumda oluşmuş olan kredisinin kendiliğinden gideceğine çok ciddi bir şekilde inanıyordu. Bu olmadı. Bu olmadığı için hamle yapmaya başladı. Erdoğan'ın klasik hamlelerini biliyoruz. İki tanesi var. Birincisi, elindeki medya gücüyle rakibinin açık yanlarını deşifre edercesine onun üstünde tepinmek. İkincisi, kelime oyunlarıyla, siyasi nezakete sığmayan ifadelerle rakibini dolaylı olarak, bazen doğrudan Bay Kemal, Bay Kemal dediği gibi böyle aşağılamak. Onu işte halk nezdinde değersizleştirmeye çalışmak. Tabii bunların her ikisi de normal bir ülkenin cumhurbaşkanına yakışan tavırlar değil. Normal ülkelerde cumhurbaşkanları birleştirici olur, yapıcı olur. Muhalefeti eleştirirken muhalefetin tabanı bile der ki ya bak kendinize bir çeki düzen verin. Adam bizim muhalifimiz ama burada doğru söylüyor gibi. Şimdi bugün çıkmış Erdoğan diyor ki bizim icraatlarımızın ulaştığı yere senin hayallerin bile ulaşamaz Ekrem. Bu bir siyasi nezaketsizlik ama Erdoğan'a yakışan bir siyasi nezaketsizlik. Çünkü alıştık, onun tavrı böyle. Siyasi nezaketle işi yok. O delikanlılığı böyle hakaret etmekte alabileceğini, o krediyi toplumdan hakaret ederek alabileceğini zannediyor. Dün Ekrem İmamoğlu ona delikanlıysan çık karşıma dedi. Bugün o da ona ilk defa ismiyle hitap etti ve Ekrem dedi. Yani İmamoğlu değil, Sayın İstanbul Belediye Başkanı değil. bin dokuz yüz işte altmışlarda, yetmişlerde, seksen ve doksanlardaki en çetin rekabetin olduğu dönemlerde en birbiriyle çekişen liderlerin ifadelerine bir bakın bakalım. Hiç Mesut Yılmaz'ın Tansu dediğine şahit olacak mısınız? Hiç Tansu Çiller'in Mesut dediğine, hiç Demirel'in Ecevit'e Bülent dediğine ya da Ecevit'in Demirel'e Süleyman dediğine şahit olacak mısınız? Görmeniz mümkün değil böyle bir şeyi. Yani böyle bir nezaketsizlik örneği Türk siyasi tarihinde yok. Şimdi şunu söyleyelim o zaman. Diyor ki sıralıyor işte şurası dökülüyor, burası dökülüyor, İstanbul trafik perişan. Ben sana dökülen şeyleri anlatayım Türkiye ile alakalı.
Bir, ülkenin ekonomisi dökülüyor. Dünyanın en yüksek enflasyonlarından birine sahip bu ülke. İki, dünyanın en yüksek faiziyle borçlanan beş ülkesinden birini yönetiyorsun. Sebebi de sensin. Öngörülemez bir ülke olduğu için Türkiye, faizler ne kadar düşerse düşsün rekor bir faiz oranıyla borçlanıyor Türkiye. Zira öngörülemez bir rejime dönüştüğü ve yargı eliyle içeride demokrasi darbesi yapıldığı için. Hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye dökülüyor. Kabile ülkeleriyle aynı sırada. Mutluluk endeksinde Türkiye doksan sekizinci sırada. Verimli toprakları, insanların mutlu olmak için geldiği turizmle, denizi, güneşi, kayağı, gıdayı, Türk mutfağını tatmak için, mutlu olmak için geldiği ülke Türkiye, mutluluk endeksinde doksan sekizinci sırada. Medya özgürlükleri endeksinde en diplerde. Sürünüyor. Yani bir daha kolay kolay kalkıp çıkma ihtimali de yok. Çünkü medya yapılanmasını yerle bir ettiniz. Bu endekslerin hepsine bakabiliriz tek tek. Mesela yolsuzluk endeksinde yerlerde sürünmüyor. Zirveye oynuyor Türkiye. Onun için başkasına laf ederken, başkasını eleştirirken önce senin yönettiğin ülke nerede? Senin yönettiğin ülke nerelerde sürünüyor? Senin yönettiğin ülkedeki asgari ücretin alım gücü neredeyse Çin'e denk gelmiş durumda. Yani arkadaşlar, karşımızda tel tel dökülen bir ülke var ama elindeki medya gücü, imparatorluğu çok çok güçlü olduğu için bunu görmezden gelip rakiplerini başarısızlıkla suçlama cüretini gösterebilecek yöneticilerimiz var Türkiye'de. Ve klasik taktiği, son finali nasıl yapıyor? iki bin yirmi sekizden sonra yeni bir Türkiye inşa edeceğiz. Arkadaş, bunu iki bin yirmi üç seçiminde iki bin yirmi üçten sonra demiştin. Şimdi iki bin yirmi sekiz diyorsun. Hep geleceğe yönelik vaat. Önünde üç sene var. üç senede aklı başında bir lider yepyeni bir dünya inşa eder. Bak Arjantin devlet başkanına bak, altı ayda Arjantin'in altını üstüne getirdi. Senin önünde üç sene var. Önündeki üç seneyi kullanmadan iki bin yirmi sekiz için kredi isteyip umut dağıtıyorsun. Nereye geliyor biliyor musunuz? Keşke şu anda bir medya analizi yapsa birisi ve bunları çekse. Son on yıldır Erdoğan geleceği işaret ediyor. Yarın daha güzel olacak, yarın bugünden daha güzel olacak, işte Mart Şubat'tan daha güzel olacak, iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçten daha güzel olacak. Listeyi böyle uzatıp gidiyor. Yapabildiği tek bir şey var: umut pazarlama. Evet, elindeki medya gücüyle umut pazarlamadan başka yapabildiği hiçbir şey yok. Kim tutuyor elini? Elini tutan kim? Elinde üç sene var.
Tek başına iktidarsın. Tüm kurumlar emrinde, yargı emrinde, finans emrinde, medyasından istihbaratına kadar aklınıza ne geliyorsa hepsi emrinde. Ama başaramıyorsun, başaramayacaksın da. Çünkü Türkiye gerçeklerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Petrolü, doğalgazı, altın rezervleri olmayan bir ülke, sempatik, demokratik, şeffaf, hesap verebilen bir ülke olmak zorunda. Batılı ekonomilerden pay almak zorunda. Üretim ağlarını onlarla entegre bir şekilde yürütüp çok ciddi bir şekilde istihdam sağlamak zorunda. Doğrudan yatırımları buraya çekerek, işte Türkiye'deki otoriter rejimden dolayı kaçan altı milyar dolarlık F A V Volkswagen yatırımı örneğinde olduğu gibi onları kaçırmayarak kendi evlatlarına istihdam sağlayan, üniversite mezunlarını sadece üç harfli süpermarketlerde raf dizdirtmeyen bir ekonomi inşa edilmesi gerekiyor ve bunun yolu da özgürlükçü, demokrat ve tüm dünyaya açık, şeffaf, hesap verebilen bir rejim inşa etmekten geçiyor. Mansur Yavaş'la da alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Mansur Yavaş bugün bazı açıklamalar yapmış. Diyor ki işte İmamoğlu'nun iktidarın altında olan taarruzlarını görmezden geliyor ve işte ekonomiyi konuşmalıyız. Bakın Gazze'yi Amerikalılar el koyuyor. Orayı konuşmalıyız gibi bazı ifadelerde bulunmuş. Ben Mansur Yavaş'ı anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Halk tarafından çok fazla istenilen bir aday. Ama işte şu anda aday belirlememeyiz çıkışı doğru bir çıkış değil. Şu anda belirlenecek olan adaya rağmen sen sabret. Seçime kadar sabret. Duruma bir bak. Sen yine kendin de aday olabiliyorsun. İmza toplayarak, vekillerden imza alarak C H P iki adayla da çıkabilir. Bunda en ufak bir sorun yok. Ama C H P'nin şu anda içinde bulunduğu durumu Mansur Yavaş'ın anlaması gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'na getirilecek olan bir siyasi yasak var. O siyasi yasak gelmeden Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmezse ve o siyasi yasakla birlikte siyasi hayatı bitirildiğinde seni de eleştirecekler, C H P'yi de eleştirecekler. Bir set kuramadınız, bir bent kuramadınız, hamleleri yapamadınız diye sizleri yerden yere vuracaklar. Yapmanız gereken şey çok basit. Halk tarafından seviliyorsunuz. Şu aşamada İmamoğlu'nun aday gösterilmesine sesinizi çıkartmayabilirsiniz. Gerçekten siyasi yasak gelmezse ve gerçekten bu seçim sistemi kalırsa C H P çok rahat bir şekilde iki adayla seçime gidebilir. İkinci tura hanginiz kalıyorsa Ona diğeri destek verir ve yarış bir şekilde devam eder. Ama hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye normal bir ülke değil. Bu siyasi yasak pimi çekilmiş bir bomba olarak Türk siyaset gündeminde ortada duruyor. Bu bombanın C H P'nin kapısında patlamadan önce o kapıya tedbir almanız, set çekmeniz gerekiyor. Onun için bu adaylık sürecine kardeşlik hukukuyla yaklaşıp karşınızda yıkmanız gereken antidemokratik enstrümanları kullanan bir yapılanmaya karşı bütünlüğü başlangıçta bozmamanız gerekiyor. Sizin de adaylığı en az Ekrem İmamoğlu kadar hak ettiğinizi düşünüyorum. Halkın size verdiği destek bunun en büyük göstergesi ama her şeyi doğal sürecinde yaşaması için Türkiye'ye sizin de bir şans tanımanız gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.